Bak hemen bağlayalım hanımefendi Konya'dan hatta. Hanımefendi günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yanımıza. Buyurun.
Hoş bulduk. Ben Konya'dan arıyorum. İsmimi vermek istemiyorum.
Buyurun.
Hilal'le beyefendi bizim buraya gelirdi. Yanında da bir kız çocuğu getirdiler geçen geldiklerinde. O kız çocuğuna burada muska yazdılar. Hilal'le ikisi.
Hı.
İşte nuskacı yapacak benim kızımı.
Nasıl yazdılar o muskayı?
Aynen hoca Hilal'le ikisi yazdılar. Kız çocuğu da 18 yaşlarında. Hilal orada hani babalık yapıyor diyor ya, yalan söylüyor. Hiçbir insan, babalık yapan bir insan Hilal'in bacaklarını okşar mı? Ya da poposunu okşar mı?
Ya ne kadar yalancı var ya.
Hilal bize inanmıyorsan bak bütün millet görüyor seni nuskacı yapıp safran yazıyla yazıyoruz diyorlardı zaten.
Tamam da bu kadın kimmiş ya?
Safran mürekkebiyle yazıyoruz diyorlardı. Seni alet ediyor anneciğim.
Tamam madem bak.
Seni alet ediyor. Her şeyini kullanacak seni. Sen kimseye inanmıyor musun annem?
Müge Hanım beni bir dinler misiniz Müge Hanım?
Dinliyorum, dinliyorum.
Bak siz dediniz ki dün, hatta annem söyledi, siz de söylediniz. Sizin bir uzman, senin bir uzman desteğine ihtiyacın var dediniz.
Hı.
Tamam, hani sizin hatırınıza tamam dedim, gittim konuştum.
Sağ ol bir tanem.
Hani hap verdi ve haplarımı düzenli olarak kullanacağımı da burada söz veriyorum. Tamam ama hani ben daha yani ailemle bazı bağlantılarımı kestim. Tamam ayrı yaşayacağım ama ben bir süre sonra hani düşündüm taşındım, anneme ara ara arayıp sağlıklı olduğumu, daha iyi olduğumu ona yani söyleyeceğim.
Bak. Tamam, tamam annem ne güzel bak. Allah razı olsun.
Neyle yaşayacaksın? Yani nasıl geçinmeyi düşünüyorsun?
Yani işte kendi hayatımda yaşamak istiyorum.
Tamam, nasıl geçinmeyi düşünüyorsun?
Bak işte çalışacağım bir şekilde.
Hayır, nasıl, nerede çalışacaksın ama yani şimdi böyle ben de şimdi mesela Miami'de yaşamak istiyorum aslına bakacak olursanız. Ama şimdi Miami'de de beni beklemiyorlar yani şimdi ne yapacağım ben Miami'ye gidip?
Ya
Yani ne işle çalışacağım? Şimdi benim oraya gidip değil mi bir ev tutmam lazım. Bir aylık para kazanmam lazım. Ha, nasıl yaşayacağım? Mesela sen nasıl hayal ediyorsun? Gittin Antalya'da yaşayacaksın. Nasıl yaşayacaksın? Hangi parayla yaşayacaksın?
işte
Bak annem sana ne diyorum.
Dur bir dakika, bunu...
istediğim insanla istediğim bir şekilde yaşamak istiyorum ki.
İstediğin insan kim?
Yazmışsınız ya işte 51 yaşındaki sevgilisi diye.
Ben ne yazacağım kızım? Sen öpüşürken fotoğraflarını internete koymuşsun. Ben sana yanına ben seni koymadım ki onun. Sen koydun internete.
Ben orada söylemişim, duygusal bir bağ var aramızda demişim.
Tamam duygusal bir bağ varsa gelsin beraber burada buna bir çözüm bulalım. Madem duygusal bağınız varsa bir gel sizin beraber nikahınızı yapalım o zaman.
Çıksın yanına otursun.
Efendim?
Tamam yine arkandayım ben senin.
He? Yanına otursun.
Çıksın herif gibi karşıma.
Tamam.
Yanına otursun.
Huzuruma çıksın mı mahşerime?
Çıksın.
Baba pazartesi günü dedin ki işte seni bulduğumda öldüreceğim falan dedin.
Tamam gel.
Her yerde kolum var dedin.
Tamam da burada öldürecek durumu yok yani.
Kim?
Hayır.
Hani çıkıp da seninle mesela evlenmeyi mi istiyor?
Öldürecek olsak biz buraya niye çıkalım?
Niye çıkmıyor
Gelsin.
Tamam gelsin be, evlenmek istiyorsa tamam kabul, ona da kabul.
yanına? Kadriye bir gider misin? Biz niye beyefendinin böyle gıyabında konuşuyoruz ki? Biz niye küçük çocuğu öne atıyorsunuz siz beyefendi kendiniz konuşmuyorsunuz?
Yazıklar olsun sana Süleyman Arar. Çocuğumun arkasına saklanıp da çocuğumu doldurup doldurup söylettirme.
Konuş hadi. Konuş.
Çık şuraya insansan. Yanına çık kızımın. Otur yanına. Ben şöyle şöyle şöyleyim de. 17 yaşındaki çocuğumun arkasına saklanarak ne ispat etmeye çalışıyorsun?
Arkasına sığınıyor. Ben
Arlanmaz.
Konuş hadi.
Çık çık. Yanına çık. Koltuk altına saklanma benim çocuğumun. Benim çocuğumun beynini yıkaya yıka nuska yaptıracağım.
ona koltuk altı da denmez de. Neyse.
Üfürükçüsün, dolandırıcısın. Her pisliğin var. Tacizci.
Nankör olma.
Daha bak, daha herkes arıyor. Ben yalancıysam herkes mi yalancı?
Nankör olma.
Herkes mi yalancı?
Nankör olma.
Nankör falan değilim. Ben senin peşindeyim.
Nankörsün.
Senin peşin. Ben seni kimseye bak kızım sana da şunu
Konuşsana hadi.
Çıksın madem orada senin
söyle. Çıksın.
Hani seni dinliyordu ya, hadi
arkanda saklanacağına.
Çıksın. Çıksın
dinlesin işte.
Çıksın herif gibi konuşsun.
ya, niye çıkmıyor? Çıksın konuşsun.
Hadi konuşsun.
Ben bunu seviyorum desin. Ben buna babalık yapacağım desin.
Tamam onun arkasındayım.
Üfürükçü. Çıksın. Ben nankör değilim.
E hani seni dinliyordu ya Süleyman. Ben niye Süleyman Bey'le bu küçücük çocuğun arkasından konuşuyorum ya?
Ya çıksın.
Ya konuşamıyoruz bile.
Çıkar o zaman Müge Hanım çıkartın,
Cevap dahi vermiyor.
Konuşamıyorum işte.
ekrana çıkartın, ekrana.
Konuşamıyorum. Çık.
Sesini bile bize
Ekrana çıkartın.
Koltuk altına saklanma çocuğumun.
duyurmamaya çalışıyor.
Çocuğumun arkasına saklanma. Kendi isteklerinle konuş.
İstiyorsan konuş hadi.
Konuş.
Konuş.
Saklanma. Niye sak? Bak istiyor Hilal.
Şöyle gelsene Melikeciğim göreyim.
Hani Hilal ister ne yaparım diyorsun ya.
Müge Hanım.
İstiyorsan konuş deyince sana ne cevap veriyor?
Diyor. Ha bak.
Müge Hanım.
Ha.
Efendim buyurun buyurun ekrana alayım sizi buyurun.
Çık. Çık karşı karşıya konuşalım.
Saygılarımı iletiyorum size.
Teşekkür ediyorum. Niye küçük çocuğun arkasına saklanıyorsunuz beyefendi?
Ay çok saygılı ya. 17 yaşındaki çocuğu tutuyor. Çok
Bizim
Arkasına
saygılı.
mevzumuz çocuk değil ki.
Çok saygılı.
Bakın o çocuğu, sizin yanınızdaki çocuğu şu an Türkiye'de 10 milyon yetişkin erkek varsa 9 milyon 999 bini alır götürür. O çocuğun yaşı küçük. 17 yaşındaki kızı nereye çekersen götürür.
Niye saklanıyorsun arkasına ya?
Herkes kendi ahlakından <coughs> sorumlu. Siz onun babasından büyük bir adam olarak bu çocuğun yanındasınız ve hala onun arkasına saklanıyorsunuz.
Ahlaksızlık yapıyorsun şu anda.
Benim aslında problemim sizinle.
Müge Hanım.
Benim o çocukla değil. O çocuk belli ki sıkıntılar yaşıyor. Kendi içinde yaşıyor. Ailesiyle, babasıyla, annesiyle.
Bak.
Müge Hanım.
Siz de onu kullanıyorsunuz.
Bak belki de benim çocuğumun var ya.
Çıkın kendi yüzünüzü gösterin. Siz cevap verin bu şeylere.
Müge Hanım.
Efendim.
Belki de benim çocuğumun var ya.
İlk gün
Çıplak resimlerini çekti, benim çocuğumu onunla da tehdit edebiliyor.
Tehdit ediyor belki de çocuğumu.
Belki de o şekilde tehdit ediyor.
Eğer tehdit ediyor, yanımda duracaksın.
Bizim öyle bir şeyimiz yok, olamaz da.
Şöyle böyle diye tehdit ediyor çocuğumu.
Ya bir yüz yüze sizinle konuşalım.
Oğlum çıksana lan! Çık lan, çık çık çık!
Tamam dinlerseniz bir şey
Çık gel.
Efendim ya beyefendi.
söyleyecek, dinle.
Çık lan çık.
Bunlar susarlarsa ben konuşacağım. Bakın ilk gün
Çık lan ekrana çık oğlum.
Hanımefendi ne oluyor?
bak.
Çık çık ekrana çık lan ekrana.
Hanımefendi ne oluyor? Koltuk altına saklanma.
Bağırmayın bir ya.
Çık ekrana
Çık ekrana.
Müge Hanım.
çık.
Ekrana çık lan.
Bağır.
Ekrana çık.
Da çocuğun et.
Evet buyurun.
Müge Hanım bakın ben
Çıkamıyor.
Efendim, efendim.
tane tane konuşmak istiyorum.
Çıkamıyor üfürükçü, dolandırıcı.
Ben ilk gün
Beyefendi bakın ben size ilk şeyi şunu soracağım.
Nuskacı.
Şu hanımefendiyi de bakın beyefendi. Şimdi siz bu kızı sevip alıp götürdünüz ya. Şimdi sonuçta sizin niyetiniz ne bu kızla ilgili?
Ha, koruyor çocuğu.
Siz eğer bu kızla ilgili niyetiniz bizim toplumumuzun bildiği bir şekilde evlenmek, bir hayat kurmak, kıza sahip çıkmaksa niye çıkmıyorsunuz annesinin babasının karşısına?
Tamam. Annesi babası var. Al de.
Tamam gelsin buraya karşıma.
Biz sizden ekstra bir şey istemiyoruz ki.
Al gitti. Git nereye gidersen git. Annen baban baksın sana de.
Müge Hanım beni dinlemediniz ki. Bakın ilk gün
Tamam dinliyorum evet. Ne? Heh.
Süleyman Bey, seni dinlemek için yüzünü de görürüm.
ben telefon... Bakın bir saniye.
Bir dakika dinler misin Süleyman Bey?
Allahümme sabri.
Dinliyorum.
Süleyman Bey, niye yüzünü göstermekten çekiniyorsun?
Dinliyorum. Ben bir derdimi anlatabilsem.
Anlat
Tamam
Hayır, bir dakika
çık.
anlatın da niye yani?
ablacığım. Yani yaptığın işin hukuka aykırı olduğu, edebe aykırı olduğu, ahlaka aykırı olduğunu bildiğin için mi çıkmıyorsun?
Hayır. Öyle edepsiz bir şey yapmadım. Ahlaksız bir şey olmadı. Beni dinler misiniz Müge Hanım?
Niye çıkmıyorsun?
Ahlaksızlık
Yüzünü
Müge Hanım,
yapmadın.
göster. O mübarek yüzünü görelim bakalım.
Müge Hanım ekrana... Estağfurullah. Müge Hanım, sizinle konuşmak istiyorum.
Efendim?
Bak diğer müdahaleler olmadan ben ilk gün telefonla bağlandığımda da ben sizden söz hakkı istedim. Bunu bana vermediğiniz için ben şu an konuşmak istemiyorum.
Vermedim he.
Ben konuşmaya başladığım zaman hep susturuluyorum. Başladığım zaman hep susturuluyorum.
Beyefendi yüzünüzü görelim de
Bakın.
Yüzünü göremiyoruz ki.
bir konuşalım. Siz bize yüzünüzü gösterecek kadar, göstermeyecek kadar kendinizi çekerseniz...
Yok. Yüzümü de göreceksiniz.
Yani bakın yüzünü göstermeyen bir insanın sözünün ne değeri olabilir?
Yüzümü de göreceksiniz. Zaten bütün fotoğraflarda var. Bütün fotoğraflarda varım.
Fotoğraflarla alakası yok.
Ha, yüzümü herkes tanıyor. Bakın beni...
Hayır Rami Bey bir şey soruyor. Neden diyor yani. Nedeni ne? Önce siz ona cevap verin.
Şimdi kardeşim
Neden?
Ya bir
Onu da göreceksiniz ama bakın
sen eğer
müsaade etseniz konuşacak da yani.
halen sözümü kesiyorsunuz.
Bir müsaade edin yani.
Bakın beni konuşturmuyorsunuz. Bak yine kesiliyorum.
Süleyman Bey bir dakika dinler misin?
Ya konuş vallahi, devam et. Kimse dinlemiyor çünkü zaten burada.
Yani eğer senin abdestinden zorun yoksa kalkıp da niye gizleniyorsun? Sebep ne?
Söylemeye çalışıyorum. Bakın ben yine kesiliyorum.
Söylemeye çalışıyorsun ama bir insanın, bakın, bir insanın konuşmasını
Bakın yine kesiliyorum. Ben şu an konuşamıyorum ki sizin karşınızda.
Tamam bir müsaade
dinlerken
Konuşamıyorum yani.
etseniz de konuşacağım.
bir dakika dinleyin.
<laughs>
Tam dinliyorum. Hep dinleyen oldum zaten.
Bir
Suratındaki
Bak çocuğumun
müsaade edin konuşsun.
jesti, mimiği, bakış
iyice kafası dolanmış.
Bir müsaade edin de konuşsun.
hareketi, konuşma hareketi de önemlidir.
<clears throat>
Yüzünü görelim. Yüzünü görelim, rahatça anlat. Biz de sana diyelim ki Süleyman Bey sen haklıymışsın veyahut değilmişsin. Yani biz senin düşmanın değiliz.
Herkes Nur Cemal'ine mi hasret? Bir konuşsun da. Hani bir...
Bakın.
Senin kadar hasret değiliz kızım valla.
Bakın. Bakın.
Sen tepe tepe.
Bakın.
Bak.
Ben hep sözüm kesildiği için ekran karşısına çıkmadım.
Buyurun sözünü kesmiyoruz, hadi
Beyni niye
Yine kestiniz, yine kestiniz.
konuş bakalım.
Bakın yine kesiyorsunuz.
Yine kesiyorsunuz beyefendi, bir şey soruyoruz. Ben niye böyle radyo programı burası? Siz burada stüdyodasınız, mikrofonunuz var.
Hayır değil, bak.
Radyo değil ki burası, televizyon. Niye bu çocuk ekranda sizi de kendini de savunmak durumunda kalıyor? Ben şunu soruyorum. Siz bu kızın arkasında mısınız? Bana tek kelime, evet hayır.
Sonuna kadar arkasındayım. Evet.
Arkasındaysanız annesi babası burada. Niye yüzünüzü bile göstermekten çekin? Nasıl arkasında durmak bu?
Çok gördüler zamanında yüzünü, yeter artık.
Şimdi biz çok
Ben görmedim.
Yani nankör nankör davrandılar,
Ben görmedim.
yüz göz olduk.
yeter artık.
Bak baban kanım tanımıyor.
Bakın bunlar
Ben tanımıyorum.
Ben de babamı tanımıyorum.
Tamam tanıştır.
Ben seni tanıyorum.
tamam.
Yanına
Ben seni
Ben seni
gelsin de
tanımıyorum.
tanıyorum.
tanıştır babanla madem.
Tanıştır madem.
Siz az önce
Yanına gelsin tanıştır işte baba hadi.
siz
Tanıştır madem.